Sen yanında olsan ne olacak? E, gecede, gece namazlarına devam etmiyorsan, tesbihatını yapmıyorsan, e, haramlara, helallara dikkat etmiyorsan, şeriatın emirlerini yerle yeksan ettiysen hayatında, sen mübareğin e, kendi ifadesiyle söyleyeyim, derisinin içine <laughs> girsen ne olacak? Bir şey, yani sana bir nimet isabet edecek değil. Sen zaten o nimetten mahrum kalmışsın, zira Allah'ın şeriatını yıkmışsın hayatında. Bugün işte bu manadan olmak üzere e, biz ne yapmamız lazım? Kendi hayatlarımıza bu manadan çeki düzen vermemiz lazım. Yani bir Allah dostunu sevmek tabii ki güzeldir. Ama Allah dostunu sevmenin alameti nedir? Ee, senin ona tabi olmandır. E, tabi olmak derken yani onun giyindiği gibi giyinmek falan değil. Onun taktığı sarık gibi sarık, tak, sakma, sarık sarmak değil. Tabii ki onlar da önemli. İşte ben mesela ne yapıyorum? Mübarek Efendi Hazretleri'nde öğrendiğimiz bir edep var. Yani sohbet ettiği zaman mübarek gene ne yapardı? Genelde cübbe giyinmesini telkin ederdi. Sarık sarma, sarılmasını telkin ederdi. Yani bu şekilde olsun oğlum derdi. Bunun bir edebi var. Yani edebe mutlaka riayet edelim falan diye söylerdi. Tabii ki bunlara riayet edilecek ama nedir? E bununla beraber Allah'ın haram kıldığı şeyler var. Helal kıldığı işler var. Sen helaldan, emirlerinden uzak dur. Haramlara sıkıca sarıl. E, yani Allah'ın şeriatını yık hayatında. Sonra de ki e, ben e, mübareği çok seviyorum. E, mübarekler herkes sevse ne olacak? Ebu Cehil de Peygamber Aleyhisselam'ı mesela peygamber olarak değil de insan olarak seviyor muydu? Seviyordu yani. E, hiç yalan söylemeyeceğini kendisi bile itiraf ediyordu yani. Ebu Leheb mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğduğu zaman, dünyaya geldiği zaman kendi cariyesini, hizmetlisini ne yaptı? Kölelikten azat etti. Yemek ziyafetleri verdirdi. Yani yeğeni olması hasebiyle <laughs> seviyor muydu? Tabii ki seviyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem amcası Ebu Talip vefat edince, Hazreti Hatice annemiz radıyallahu anh vefat edince, yani Ebu, Ta- Ebu Leheb geliyor, yani kalbi biraz yumuşamış artık. E, diyor ki yeğenim diyor, senin bir amcan gitti ama diyor ben de varım. Yani ben de senin bir amcanım. Ben sana sahip çıkarım. E, şimdi bu ne? E, bu işte kabilecilik asabiyeti, asabiyetiyle e, onu sevdiğini e, sevdiği için bir kıymet veriyor. Ama peygamber olduğuna iman etmemiş. Yani Kur'an-ı Kerim zaten tebbet yede ebi lehebin ve tebbe ma'ana anhu maluhu ve ma kaseb. Yani Kur'an-ı Kerim onun nasıl bir adam olduğunu, nasıl karakterde bir adam olduğunu anlatıyor. Şimdi onun bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bu şekildeki taltifi bir işe yaradı mı? Hayır. Bir hadise zikredildiği gibi Ebu Leheb'in cehennemde sadece bir gün e, azabı hafifletiliyor. O da ne zaman? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in doğumuna hürmeten insanlara ziyafet verdiği için cehennemden ona özel bir böyle ne diyelim bir su veriliyor. Bu kadar. Ama onu cehennemden kurtarıyor? Hayır. Bu manadan olmak üzere tasavvufa talip olan bütün kardeşlerimize söyleyeceğim şey şu ki, Allah dostlarını sevmek tabii ki güzeldir. Ama Allah dostlarını sevmenin alameti nedir? Onların e, hayatlarında devam ettiği şeriata devam etmendir. Ben geçenlerde bir video gördüm. İşte e, mescidin avlusu mudur? Bir yerde yürüyorlar, tamam mı? E, öbürü de işte mürid, e, bir şeyh efendi, ismi mevzu bahis. Sorun, e, ismini söylememize gerek yok. Meşhurlardan birisi yani. Şimdi arkasındakiler de ne yapıyorlar? O adım atıyor. Onlar da onun arkasından onun attığı adımları yerlerine adım atarak gidiyorlar. Ya böyle bir nizami bir usul olabilir mi? Yani sen adımlarını ona takip ettireceksen, onun adımlarını takip edeceksen, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in işte bak, yani mübarek Efendimin burada ibadet hayatından bazı misaller verdik. Daha çok da yani artırabiliriz ama ben üç beş tane misalle anlattım. Gece teheccüd namazına devam et, abdest şükür namazına devam et, işrak namazına, kuşluk namazına, e, bir mescide gitti mesela tahiyyetül mescid namazına, e, Cenab-ı Hak'tan bir sana bir ne diyelim müjdeli bir haber geldi, e, anlatabildim mi? Sevincinden şükür namazına, korku halinde korku namazına. E, şimdi bunlar mübarek her daim devam etti. Namaz, namazlar bu da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatında olan e, namaz şekilleri. Yani insan bunlara devam ettiği takdirde onların e, yoluna devam etmiş olur. Yoksa aksi takdirde e, şeklen şemalen benzemişsin. Yani bugünkü anlayışlarda hele daha da bir ne diyelim bu seviyesizlik şeyine düştü. Yani yerler, yerle yeksan oldu. E, ne yapıyor? İşte şeyh hangi telefonu kullanıyorsa o telefonu kullanıyor. Bilmem şeyh hangi arabaya biniyorsa o arabaya binemiyor. Çünkü genelde <laughs> lüks arabalara biniyorlar. Tabii ki kimsenin malında mülkünde gözümüz yok. Bizi ilgilendirmez. Ama nedir? Yani sen takip edeceksen onların Kur'an okuyuşlarını, Kur'an'la meşgul oluşlarını, sünnette nasıl meşgul oluyorlar onu, e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatları, hayatın, hayatından hangi ahlakları almışlar, neleri böyle nasıl diyelim sıkı sıkıya sarılmışlar ve günün birlik takip ediyorlar. İnsan bunlara ne yapması lazım? E, sıkı sıkıya sarılması lazım ki e, iflah olsun. Evet. Burada inşallah bunu başlık altında zikredeceğim şeyler bunlar. Ee, inşallah yeni derste başka bir başlıkla devam ederiz. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha. Salavat.